Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World Hastanesini gezeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi ben hastaneyi aldım ama e, böyle bayağı bir oynadım. Tamam, bu sefer video girişi çok uzun olmamış. E, işte aldım, oynadım. Bir de size ne şey yapmak istedim. E, şimdi bu arada ben bu evi de aldım. İsterseniz evin içinde gösteririm. E, yorumlara açıksa yazabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hastane aldım. Ee, şimdi hemen e, en alt kattan başlayalım. Orada bir de size e, bir gizem göstermek istiyorum. Ve bu arada inşallah videomuz bu sefer çok uzun olmaz. Ee, bu arada arkadaşlar artık tatile girdik. Ee, biliyorsunuz ki yani dokuz gün tatil, e, sekiz gün kaldı herhalde. Çünkü bugün cumartesi. İşte daha çok video atmaya çalışacağım. Ee, şimdi görmüş olduğunuz gibi şu hastanemiz. Çocuğu öylesine elime almıştım, <laughs> elimde kalmıştı. Şimdi alınca. Gel kuşum. Canım asafım benim. Şimdi ilk öncelikle birazcık sesini kısalım. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar, abla sen ya da bir git. Hı, tamam. Şimdi şu çiçeğin arkasında arkadaşlar bir tane buton var. Buna tıklıyorsunuz. Ben oyunun düzeni bozmayı sevmediğim için çiçeği geri yerine koydum. Şurada şunun arkasında bir buton var. Bunu tıklıyorsunuz. Direkt havluları çekip de yapabilirsiniz. Ben de yapacağım. Tamam. Sonra şurada kıyafeti çekip bir buton var. Bu açılıyor mu? Efendim anne. Videodayım. <laughs> Evet de bir şey olmaz. Bir baskın yedik. Neyse. Ee, bir şey olmaz. Bu arada buradan şey alabilirsiniz. Ben almadım. Mesela şunu alırım ben sonra. Bunlar alınmıyor. Şunu açabiliyor muyuz? Açılmıyor mu? Ay. Burada e, şey hemen gidelim. Başka nerede vardı? Ha tamam, hatırladım. Ay. Burada çok şirin bak. Çok şirin. Bunu belki alabilirim. Şimdi arkadaşlar şunun arkasında var. Hop. Geri koyamıyorum. Koyulmuyor. Başka herhalde yok bu kadar. Ha bir de şurada basamadım. Başka yok.
Tamam hemen. Ee, bir tane daha mı var? Ha tamam, açılmış. Bir tane açılmış ya, ben bir çekilsen bir çekil. Ha. Ee, açıldı. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar bunların üzerine ben bunu yaptığım için açmıştım. Bunun üzerine falan tıklayarak şöyle şapkayı alabilirsiniz. Ben almayacağım. Çünkü biraz kötü bir şapka. Böyle şunların üzerine tıklıyorsun. Bakın şurada elmas var hatta. Üzerine tıklayıp alabilirsiniz. Burada da e, böyle bir camlı var. Tutuluyor mu elle? Tutulmuyor. Gidelim. Allah. Bismillah. Buna tıklayınca, ha buna tıklayınca böyle mi oluyor? Ben böyle öylesine duruyor sanıyordum. Aa, bozuyormuş. Bozuyormuş bu. Tamam. Bakın burada çok tatlı bir krampet var. Profesör herhalde. Ee, çok şirin. Bakın burada koltuğu var. Oturma yeri var. Burada kahvesi var. Şurada da şu şekilde şey yatağı var. Neyse tamam, bir katı daha inceleyemedik ya. Neyse gizemi göstereceğim diye. Bakın böyle bir yer var. Buraya gidebiliyoruz. Bu güzel ya. Güzel güzel. Şimdi şunu geri kapatalım. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Tuşları geri basıp geri de alabiliyorsunuz mesela. Ben öyle yapacağım. Çünkü ben bir daha yapmak istersem biliyorsun diye. Ben hemen e, birazdan geleceğim, bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi üst kata hemen çıkalım. Biz şu anda eksi bir değil. Sıfıra çıkalım. Bu neden kaydediliyor yazıyor ki hiç anlamıyorum. Şarjım dolmuş mu? Daha dolmamış. on üç ya. Çünkü daha yeni taktım. <laughs> Öf, açıl. Ben bunu ha tamam. Tam şey yapacakken açıldı. Şimdi şöyle şuradan adam nerede ya? Ben oynadığım için gitmiş ya. Oynayınca gidiyor. Yani öyle. Neden öyle hiç anlamıyorum. Ya adam otur şuraya. Tamam. Ee, bu oynuyor. Bence güzel bir yer alabilirsiniz. Biraz pahalı ama olsun. <laughs> Yani bence. Ama beş katlı olduğu için iyi herhalde, beş kat öyle biliyorum. Evet beş. Burada market var. Ee, şey hani bedavada bir tane ya oyunu yükleyince bir tane market var yani oradaki kızın resmini koymuşlar.
Sen benim burada ne var? Ekmek. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey göstermek istiyorum. Ben bunu kendim keşfettim. Bunun üstüne bakın, bunun üstüne hatta göstereyim. Bunda şey yok. Ee, bir saniye. Ee, fırça diyoruz. Bakın arkadaşlar şunun üzerine tıklıyorsunuz. Ee, bence yeter bu kadar. Hı. Bakın burada şey olması gerekiyor, bir saniye. Burada bunu böyle kafası gözüküyor. Bunu alınca böyle oluyor. Ben aldığım için yani şey oldu. Şöyle şuraya koyalım. Bu arada bakın şu bir şey daha göstereceğim. Bu aslında bir şey güzel var. Burada da şu kısımda da bakın şurada bir böyle bir şey var. Bence tatlı. Keşke suya girebilseydik ama. Bunları da ben koparttım. <laughs> Çiçekleri kopartmayın arkadaşlar. Buradan sosyal mes- mes- mesaj mesaj işte onu verelim. Hmm, bunu Allah. Bakın burada da ilaçlar var. Bir tane yiyeceğim. Bu ne? Arkadaşlar. Tamam. Tamam, bu katı da gezdik. Çıkalım öbür kata. Video bence en fazla bir on beş dakika olur yani. Hemen şu anda biz sıfırıncı kattaydık değil mi? Şuna çıkalım. Ben hemen açılınca geri geleyim çünkü uzun oluyor. Evet arkadaşlar açıldı görmüş olduğunuz gibi. Ya kapı açmıştı da ben yine kapatayım dedim. Bakın şöyle şuraya çıkabiliyor. Şuraya da çıkılabiliyor. Zaten oraya çıkılıyor. Boyumuza bakalım hemen. Hızlıca geçmeye çalışıyorum. Civciv bir insan. Senin boyuna da bakarız. Saçımı sayacağım ve saçımla beraber o kadar boyum. Civcivin boyuna bakalım. Senin boyuna bakalım tatlım. Senin boyun bu kadar. Yok bu kadar değil belki. Birazcık. Ah! Senin boyun bu kadar. <laughs> Arkadaşlar boy bu kadarcık. Neyse. Gel şey yapalım. Ee, lıp lıp lıp. Burada da bir şey var böyle. Aa, bu çok tatlı. Hmm, yiyelim. Bu arada bu boynuzu alabilirsiniz istiyorsanız. Ee, bu resim otel, yani oyunu açar açmaz sizi gönderdiği yerde de var şu. Arkadaşlar şu kişi kalem. Hmm, bu ne? <laughs> Oyunu.
Adının ne olduğunu bilmiyorum. Aa, burada da böyle şeyler var. Çok tatlılar. Anam. Sen çok tatlı. Sesini açayım bakın. Sesine bakın. <laughs> Çok garip bir sesi var. Yani daha garip bir ses bulun. Bu arada bunu hayvanınıza falan şey olarak kullanabilirsiniz. Bu yatağı alınabiliyor. Kim ele alabiliyor? Aa, ele alınmıyor. Bir kutuyla falan <laughs> götürebilirsiniz tabii sığıyorsa. Diğerleri sesleri de aynı. Evet yani. Aa, burada da böyle bir yer var. Aa, kedi. Aa, kedi şey markette de var. Bu kediyi çok beğendiyseniz eğer e, Toca Life'daki marketten alabilirsiniz. Girelim. Eh, tamam. Şöyle elimizi temizleyelim. Ha yok, bunu en son yapıyorduk değil mi? İlk önce elimizi yıkıyoruz. Sonra kuruluyoruz. Sonra bir daha şey yapıyoruz. Tamam. <laughs> Oldu, temizlendik. Bugün şurada da şöyle dolaplarda hep böyle ilaçlar var. Onları bulabilirsiniz. Öbür tarafa gidelim. Burada bir tane e, abimiz var. Burada kıyafetler falan var. Bakın hatta şey yapın. Civcive takılıyor mu bu? Ha, civcive takılmamış ve gitti. <laughs> Gitti değil mi? Şeyin arkasına gitti. Burada böyle bir yer var. Um, öyle. Ee, burada iç organlarımız var. <laughs> Tamam ya. <laughs> O zaman haydi gidelim. Öbür kata. Biraz hızlı geçiyorum çünkü daha e, kaç kat var? Biz şu anda bu katta mıyız? Ha, evet. Daha iki kat daha var. Ve video çok uzun olsun istemiyorum. O yüzden hemen gidelim. Yam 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 yam. Hey haydi açıl. Haydi açıl. Bu arada arkadaşlar Toca Life'deki böyle yerleri gezmemi istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Yani açık sayıyorum ben. Güzel de gösterdik bu videoda. Bence bir yani bir like'ınızı alırım ben. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu ne zaman çekiyorum? Hiçbir haberim <laughs> yok. Neyse.
Şimdi bu saat ilerliyor mu? Saat niye ilerlemiyor? Neyse arkadaşlar, şuradan bir tane içecek alayım. Bir tane dondurma alayım. Aa, sana da bir tane armut alalım. İç bakalım. Çöp var mı acaba? Ben ne diyeyim, şey nerede? Tamam. Yeah. Bakın bunu zaten e, ev yapma yerine alabilirsiniz. Şunu oyuncağı. Bu oyuncakları e, oyunda yani benim gibi kardeşi olanlar alabilir buradan. Ama ben almayacağım. Çünkü sonra alacağım. Bakın burada da ilaç var. Niye her yerde ilaç var? Hiç anlamıyorum ya. Bu arada o kutuları boşa, o kavanoz boşalt bir şey için kullanabiliriz. Ee, bu oyuncak da çok tatlıymış. Hmm, muz. Ee, <laughs> bir ara a, hala herhalde Asaf muza muz. Gerçekten. Şu kızın kıyafetini ben değiştirmiştim. Şurada hani kırık kol şeyleri ta şey vardı ya. Ben onu değiştirmiştim. Ve e, böyle kız bulamıyorum nedense. Bakın kızı bulamıyorum ben nedense. Ya da dikkatli mi bakmıyorum. Bir yerime atlıyorum. Neyse boşver. Bu kıyafeti giyelim. Güzel mi? Bence çok kötü. Ay. Burada da meyve suyu var. Bu ne? Silgi. Aa, oyunda silgi varmış. Daha yeni görüyorum. Neden ben bunu daha yeni görüyorum? Hiçbir fikrim yok. Kapanıyor. Bakın şunun üzerine tıklayınca da böyle oluyor. Ee, burada yiyecekler falan var. Yani bu katta çok bir şey yok aslında. Biz hangi kattayız? Bebek, bir baron katı. <laughs> Evet arkadaşlar, bir baron katı. Hello. De, da, da, hello. Merhaba baba. Burada bebekler var. Burada da merhaba anne yazıyor. Ee, burada da bir bebek var. Hatta arkadaşlar benim şu bebek nerede? Bebek neredesin bebek? Bebek neredesin? Bebek. Bebek neredesin bebek? Heh. Bu bebeği ben bunun yanından aldım. Emziği de nereden aldığımı göstereyim hemen. Emziği. Nedense böyle bir çocuğa emzik takmak istedi canım. Emziği de arkadaşlar, emzik şöyle duruyordu şurada. Ben de havlu istemiyorum. Emziği istiyorum sadece. Bence bu çocuk çok tatlı ya. Tamam. Bunu da kardeşim olarak alıyorum. <laughs> Kardeş seçim.
Aa, kızı buraya koymuşum. Yani yarım saat. Ben kaç gündür bunu kaç gündür değil de işte dünden beri bu kızı arıyorum. Kıyafet hemen geri koyuyorum. Dediğim gibi ben oyunun düzenini bozmayı sevmediğim için. Bu gözlüğün aynısını annemde de var. Şu gözlüğün aynısına. Aynı annemin gözlüğü ya. Bu çocuk çok şirin ama değil mi? <laughs> Gel sana oyuncak bakalım. Bunlar içiliyor mu? Ya bunlar içiliyor mu? Gel sana oyuncak bakalım tatlı şey. Bak bu olmaz büyük ama bu olur sana. Çok tatlısın sen ya. <laughs> Neden bu kadar tatlısın sen? Sorabilir miyim acaba? Neyse. Ya çocuğun ten rengi birazcık daha açık olsaydı şey olurdu. Şunu, şunu da açayım, ben kapatmıştım burayı. Ya, çok güzel. Video bayağı bir on altı dakika olmuş. Daha bir kat var ya. Gelelim. Evet, bu çocuğu da kardeş olarak alıyorum. <laughs> Kardeşimi sevdim. Ha, ben kayıttaymış. <laughs> Kapattım sanmıştım ya. Neyse. Şöyle en baştan başlayalım. Burada bir amca vardı. Göstereyim hatta. Nerede o amcacık? Amca neredesin amca? Bakın bak böyle açınca böyle oldu karakter. Amca neredesin? Bakın arkadaşlar ben şuna sinir oluyorum. Hayır. Hmm. Bakın mesela o karakter az önce yatıyordu ya, yine buraya gelmiş. Ya orada dursa ne oluyordu yani? Ha, bakın. Bu amca da burada duruyordu böyle. Bu arada bu oyuncak çok tatlıymış. Bakın çok tatlı. Bu çantanın içinde kıyafet var. Bu çantayı alabilirsiniz. Ee, bu kapanıyor mu? Kapanıyor mu? Bu da kapanıyor. Ay! Evet, burada da böyle şeyler var. Bir şey var. Bakın. Bu kavanozu kullanabiliriz bu arada. Evet, burada da kuş var. Ee, olamaz mı? Kuş tuvalete giremez mi? <laughs> Ee, burada da ana bu ne? Ha, anam. Anam bu ne? Bence burayı biz kapatalım. <laughs> Yani <laughs> çok korktum.
Neneciğim. Efendim. Şurada bir tane pembe bir şey vardı. Gördün mü? Evet evet biliyorum ben onu. O ne? Mikrop. Ona eline aldın mı? Hayır. Tamam, mikrop kapmamışsın o zaman. Tamam. <laughs> Nene, nenemizden de yani nenemizden de. Hayır. Sesini açayım bakın güzel mi? En büyük hayalim gitar çalmak değil mi? Piyano çalıyorum. <laughs> Yani. Ya çok güzel burası. Ben niye bu şarkıyı söyleyip duruyorum? Artık. Ay, <laughs> çocuğu ağlattım. Tamam arkadaşlar, ka ka videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada kanalımız otuz abone olmuş bu sabah baktığımda. Bu arada beni destekleyen arkadaşlarım için sınıf arkadaşlarım da benim kanalıma abone. İşte onlara da falan da çok teşekkür ediyorum. Ee, böyle e, beni desteklemek isterseniz eğer arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani bu videoda böyle bir e, bir beş altı like bekliyorum yani en azından. Neyse görüşmek üzere, bay bay. Hemen videoyu da kapatayım. Video yirmi dakika olmuş ya, tamam şimdi ben bunu gidip yükleyeyim.